El mücrimine, günahkarları, suçluları ila cehenneme, cehenneme doğru götüreceğiz. Virden susuz develer, susuz develer gibi. Susuz develer nasıl? Yani çok susuz kalmış. Deve biliyorsunuz 10 güne kadar susuzluğa tahammül eder. Fakat bazı kere deveye bir susuzluk hastalığı vurur. Ne kadar su içse doyamıyor. Doyamayınca su içiyor, içiyor, içiyor. Artık o kendini kontrol edemiyor. O susuzluk hali bir hastalık oluyor onda yani. Normal bir susuzluk değil. Böylece efendim çatlıyor. Yani bu devenin bir hastalığıymış. Çatla hani derler ya, yedi yedi çatladı, içti içti çatladı gibi. Deve çatlıyormuş hakikaten. Deve de efendim bundan ölüyor. Şimdi mücrimleri de mahşerde 50 bin sene susuz bırakacağız. Mevla buyuruyor çünkü 50 bin sene mahşerde bir damla su yok. Mahşerde bir yudum yemek yok. 50 bin sene o felaketten sonra kafirler artık Ya Rabbi erihna velev bin nar. Ya Rabbi bizi rahatlat da cehennemle de olsa, ateşle de olsa bizi bu durduğumuz yerden kurtar. Çünkü güneş tavan boyu yaklaşmış ama herkes birbirine o kadar sıkışmış ki oturamıyor yani. Yersizlikten oturamıyor, eğilemiyor, çömelemiyor. Çünkü birbirini böyle tutuyorlar. O kadar sıkışıklıktan çivi girmez yani. Hakikaten çivi girmez. O halde 50 bin sene durulunca estaizu billah fi yevmin kâne miqdâru 50 elfe sene. O gündeki miktarı 50 bin senedir. Şimdi hal böyle olunca bunlar bunalıyorlar, daralıyorlar. İşte o susuzluk hastalığına tutulmuş deveyi, deve nasıl suyu görürse suya nasıl koşar? Bunları da cehenneme öyle susuz develer gibi sevk edeceğiz. Yani adam cehenneme koşarak gidiyor ya. Çünkü Allah Teala insana öyle bir azaplar, çeşitli belalar gönderebilir ki adama cehennemi bile aratabilir. Adama cehennemi bile istetebilir yani. Onun için adam cehenneme efendim koşarak gidiyor. Niye? Bir rahatlık olur belki diye. Çünkü darlık çok fena bir şey. Sanki cehennemde genişlik var. Yok ama işte insan bir yerde bunaldığı zaman şuradan değişeyim de ne olursa olsun. Ya ne olursa olsun olur mu? Daha beterine gidiyorsun. Ey gidi insan. Soktu başını belaya. Mücrim oldu. Niye mücrim oldun? Ya mücrim suçlu demek.
En büyük suç şirktir. En büyük mücrim müşriklerdir. Allah'a ortak koşan kafirlerdir. Ama sen ne yaptın be adam? Kendine yaptın yazık. Namazları terk ettin. Oruç tutmadın. Ondan sonra ne diyeyim? Zina ettin, faiz yedin, yalan dedin. Nasıl yaptın bu işleri? Bir vakit namazın kasten terkinden 80 sene cehennemi kendine hak ettin, üstüne efendim üstlendin. Yapmamalıydın bunu. Yazık ettin. Yazık ettin.